Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fiyat performans telefonları sıraladık. Gerçekten en iyi fiyat performansları seçmeye çalıştık diyebilirim sizler için. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan ilk telefonumuzla başlıyorum. İlk telefonumuz General Mobile GM9 Go. Gerçekten şu anda fiyat performans bandında bir telefon diyebilirim buna. Şimdi en düşükten başlıyoruz. Şimdi fiyatlar çok yükselmeye başlayacak arkadaşlar zaten. Şu anda bir telefon alıyorsanız bence bir 2000 lirayı gözden çıkarmanız lazım. Yani böyle fiyat performans bir şey alacaksanız 2000-2500 lira falan ideal diyebilirim. Ama tabii ki de paranız varsa 3000-4000 lira çok çok iyi telefonlar var arkadaşlar. Gerçekten yani muhteşem telefonlar var. Şimdi bunu aldığınızda bazı oyunları oynayabilirsiniz. Onların da test videolarına bakmanız lazım arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili tam bir şey söyleyemem. Ama genel olarak bakacaksak bence fiyat performans bir telefon. General Mobile de biliyorsunuz Türk markası olarak geçiyor. Yani yanlış bilmiyorsam Türk markası. Ama Türkiye'de üretilmiyor. Ama sonuçta Türk markası arkadaşlar. Rampage de aynı şekilde Türk markası. Onun haricinde Vestel olsun. Yani böyle çok teknoloji konusunda iyi markalarımız var diyebilirim ama Çin'de üretiliyor sonuçta. Yani kendimiz üretsek keşke. Neyse arkadaşlar, ilk telefonumuz buydu ve bir sonraki telefonumuza geçiyorum. Bir sonraki telefonumuz Vestel Venus V7 modelli telefon arkadaşlar. Şimdi biz bunları nereden referans aldık diyecekseniz, yani 5-6 tane siteye baktım arkadaşlar. Biraz video izledim. Bayağı bir baktım yani. Biraz biraz topladım sağdan soldan. Testlerine de baktım bazılarının. Hepsine bakamadım ha. Bunu en başta söyleyeyim sizlere. Şimdi burada dahili hafıza yok. Ne demek bu ya? Şimdi dahili hafızası herhalde bir 32 GB vardı. Şimdi dahili hafıza yok ne demek, ben bunu anlamadım. Ama şu anda fiyat performans bandında geçiyor arkadaşlar bu telefonda. Gerçekten yani işinizi görebilecek bir telefon diyebilirim buna. Fazla da ayrıntısına girmek istemiyorum ama 3 GB RAM var gözüküyor arkadaşlar. 64 GB dahili hafıza diyor buradaki ürün bilgilerinde. Burada dahili hafıza yok diyor ama. Herhalde hafıza kartı falan gelmiyor yanında demek istedi, bilmiyorum ama. Neyse ama burada görüyorsunuz 13 megapiksel ön kamera, 2 megapiksel arka kamera falan yazıyor ama yüz tanıma özelliği falan filan var. Var da var yani. Bu yüz tanıma özelliğini benim telefonda var yıllardır ama kullanmıyorum ya, bilmiyorum ama. Kullanmak da lazım aslında. Ama alışamam ben ya büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, satıcısı da bence gayet güzel ve değerlendirmeleri bence çok iyi. Yani 123 değerlendirmesi var ve 4.6 puan almış. Bence çok iyi. Sonuçta telefonlarda biliyorsunuz bu değerlendirmeler genelde düşük oluyor. Yani 4 puan, 4 yıldız civarında oluyor ortalama. Ama bu gene iyi puan almış diyebilirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki telefonumuza geçiyorum. Bir sonraki telefonumuz hepsiburada.com'dan Huawei P40 Lite. Şimdi bunun P30 modeli var bir de. O herhalde bizim son telefonumuzdu. O da çok iyi mesela. Ama bunu da önerebilirim sizlere. Bununla oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. 4 GB RAM var. 8 megapiksel ön kamerası var ki bunun kamerası çok iyi. Bir de bataryası çok iyi diyebilirim. Öyle söyleyeyim sizlere. Onun haricinde bakıyorum buradan hemen özelliklere hızlı hızlı. 64 GB hafızası var. Bence gene çok iyi diyebilirim buna. 64 GB işimizi görebilir yani, öyle söyleyeyim. Ben biraz daha fazla kullanıyorum hafızayı ama 64 GB ideal diyebilirim. Yani çok fotoğraf çekiyorsanız tabi.
Biraz yükseltmeniz lazım hafızayı, yani yoksa sıkıntı olacaktır. Yani bir 128 GB lazım size, yani çok böyle fotoğraf falan çekiyorsanız. Onun haricinde burada mavi modeli var. Bunun fiyatı biraz daha artıyor böyle seçtiğinizde. Evet. Siyah modeli bence daha iyi ya. Benim telefonum da siyah mesela. Ben telefonu alırken böyle mavimsi bir modeli vardı mesela. 200-300 lira daha fazlaydı. Ama ben siyahını aldım ki siyah seviyorum zaten yani. Gidip mavi daha ucuz bile olsa gene gidip siyah alacaktım büyük ihtimalle. Ben de Xiaomi Mi 8 kullanıyorum. Gerçekten o da çok fiyat performans. Şu anda Huawei ile Xiaomi'yi karıştırmış olabilirim arkadaşlar. Yani 8. önerimiz Xiaomi ve Huawei olacaktı. Tam bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Hepsini araştırdık, dizdik sonuçta. Bayağı da video çekiyorum, stok yapıyorum. Ondan ötürü yani bütün videoları böyle arka arkaya editleyeceğim. Yani böyle 1-2 hafta bir tatil yapma gibi düşüncem var. Neyse arkadaşlar, bir sonraki telefonuma geçeyim. Bir sonraki telefonumuz Huawei P30 Lite. Şimdi bu da gene fiyat performans bandında bir telefon diyebilirim. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun pil gücü 3340 miliamper ki şimdi bunun kaç olduğuna bakmayın genelde. Bu şimdi mesela kimilerinde 5000 oluyor arkadaşlar ama fazla şarj tutmuyor. Şimdi bu optimizasyonla ilgili bir şey. Şimdi fazla da bilgim yok ama bayağı zamanda araştırmıştım. Oradan biliyorum aşağı yukarı. Yani bu optimizasyon çok önemli telefonda. Almadan da bir videolarını izleyin, araştırın. Bu çok iyi puan almış. Yani onun ötürü de bunu tercih ettim. Yani bu da fiyat performans bir telefon diyebilirim ki Huawei biliyorsunuz yani fiyat performans telefonlar yapıyor. Amerika ile bir sorun falan yaşadılar ama bilmiyorum yani tam detayını bilmiyorum. İnşallah yani böyle telefonlar güncelleme almıyor falan filan diyorlardı. İnşallah öyle bir durum yoktur. Yani varsa da bunun çözümü vardır illaki. Sonuçta koskoca Huawei şirketi gerekirse kendi yazılımını yazar, bir şekilde o sorunu çözer yani komple. Neyse arkadaşlar, bir sonraki telefon önerimize geçiyorum. Bir sonraki telefonumuz Amazon'dan Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Şimdi bunu benim kuzenim kullanıyordu galiba. Şimdi kesin bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Ama kuzenim kullanıyordu. Yani bu Note serisinden bir telefon kullanıyordu ama Note 9 Pro olabilir. Yani büyük ihtimalle bu. Biraz daha ucuza almıştı arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Şu anda 2796 lira gibi bir ücreti var. Şu anda en ucuz burada arkadaşlar ayrıca. Bilginiz olsun. Şimdi Amazon diye yani şeyden gelmiyor. Çin'den falan gelmiyor arkadaşlar. Direkt Türkiye mağazası. Teslimat adresi şurada Trabzon 61.000 falan yazıyor. Şimdi geçen bir arkadaş yazmıştı. İşte abi adresin gözüküyor falan filan. Yani Trabzon yazıyor burada, adresim gözükmüyor yani. Adresim gözükse de sıkıntı yok ya. Ne olacak ki? Sonuçta ya biz bizeyiz yani. Burada şu anda 1000 kişi izliyor. Ben yani herkesin birbirini tanıdığını düşünüyorum bu kanalda. Öyle çünkü çok gelen giden olmuyor kanalımıza. Neyse arkadaşlar, bu telefonumuzda gayet fiyat performans, yani oyunları kaldırabilecek bir telefon diyebilirim buna. Yani rahatlıkla işte PUBG mi oynayacaksın, ne oynayacaksan oynayabilirsin. Üniversiteye geçen kardeşlerimize öneri bir telefonumdur bu da. Neyse arkadaşlar, bir sonraki telefonuma geçiyorum. Bir sonraki telefonum Oppo Reno 2. Şimdi bunu çok Survivor'ın böyle reklam aralarında görmüşsünüzdür yani. Ben Oppo Reno'yu fazla bilmiyorum.
Sonuçta Huawei'nin bir markası olarak biliyorum ama tam da bir detaylı bilgim yok arkadaşlar. Şimdi kafadan dağıtmayayım. Sadece duymuştum bir ara, bir arkadaşım söylemişti bana. Ama tamamen oyun üzerine telefonlar yaptığını biliyorum yani. Bundan eminim. Oyun üzerine bütün yani telefonları. Bununla da arkadaşlar bütün oyunları oynayabilirsiniz. 8 GB RAM var şu anda yani çoğu bilgisayarımızda belki de 8 GB RAM yoktur yani arkadaşlar. Bunda 8 GB RAM var. Çok iyi ya gerçekten. Bu RAM değerini çok beğendim. Kamera çözünürlüğü 48 megapiksel. Burada arkada iki tane kamera var galiba. Tam göremiyorum ama neyse. Yani arkadaşlar gayet fiyat performans bir telefon diyebilirim buna. Yani bu fiyata bence en iyilerden biri bu. Daha detaylıca bir özelliklerine bakalım arkadaşlar. 6.53 inç, benim telefonun boyuyla neredeyse aynı. Yani bu inç bence ideal yani. Çok da büyük olmasın diyoruz ama yani büyük olması da şart arkadaşlar. Sonuçta ya film izliyorsun, video izliyorsun, ne bileyim büyük ekran şart ya. Bence yani tabii bu kişiden kişiye değişir. Şurada da galiba parmak okuyucu sensörü var ya, aynen. Burada ekranda ilginç ya. Yani bu gün geçtikçe bu telefonlar çok değiştiriyorlar arkadaşlar. Yani küçüklükten hatırlıyorum da böyle kapaklı telefonlar falan filan, Nokia 33 onlar falan. Nereden nereye ya? Neyse arkadaşlar, bir sonraki telefonuma geçiyorum. Bir sonraki telefonumuz Xiaomi Mi Note 10 Lite. Şimdi bunun ismini biraz böyle uzatmış olabilirim arkadaşlar ama gayet fiyat performans bir telefon diyebilirim buna. Açıklamasına gelecek olsak burada detaylıca özelliklerini vermiştir bizlere. Şimdi bu telefonu mu almak yoksa bir öncekini mi almak derseniz kesinlikle bir öncekini öneririm sizlere. Fakat bu da çok iyi bir telefon diyebilirim. Bunun 6 GB RAM var arkadaşlar. Bir öncekinin 8 GB. Bir defa oradan benim direkt gözümden düştü yani. Ben bir öncekini alırım kesinlikle. Onun haricinde gene bütün oyunları oynayabileceğiniz güzel bir telefon. Tasarımını çok beğendim ben bunu en çok da yani. Tasarımı muhteşem diyebilirim arkadaşlar. Onun haricinde fazla söyleyeceğim de bir özelliği yok. Yorumlarına gelecek olsak yani yorumları da iyi diyebilirim arkadaşlar. Şu anda videomuzun zamanı da uzadığı için fazla detayına inmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki öneri telefonuma geçiyorum. Bir sonraki telefonumuz Huawei P30. Evet, ben bunu diyordum arkadaşlar. Şimdi hatırladınız yani dördüncü telefon önerisinde bunu demiştim sizlere. Bu da arkadaşlar şu anda fiyat performans bandında bir telefon diyebilirim. Ama benim aklım hala o Oppo Reno 2'de yani. Ben ne bileyim onu alırdım. Bunu almak yerine onu alabilirdim. Ama bu da çok fiyat performans bir telefon diyebilirim. Ama tabii ki de bütçesi olan alsın bunu arkadaşlar. Bütçesi olmayanlar farklı modellere, farklı markalara yönelebilir. Bu videoda bir iPhone olmayacak mesela. Gerçekten performansına göre çok pahalı fiyatları var ki o fiyatı hak ediyor mu bilmiyorum. Hayatımda kullanmadığım için bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.